Ehline Soralım'ın değerli izleyicileri, bilimin artık günümüzde çok değerli olduğu ve bilimle dünyadaki doğru şeylerin birleştiğinde mükemmel şeylerin çıktığını hepimiz bilmekteyiz. Şu anda da ehil insanları yerinde bulup onlardan bilimleriyle ilgili, bilgileriyle ilgili doğru bilgileri sizlere yansıtabilme adına Musa Bey'in yanına kadar geldik ve burada çok güzel bilgiler olduğunu biliyoruz. Bu bilgileri sizlerle hep beraber paylaşarak doğruyu doğru kişiden öğrenmek üzere şimdi mikrofonumuzu Musa Bey'e uzatıyoruz. Ehline Soralım adına önce kendisini tanıyalım. Daha sonra da yapmış olduğu işle ilgili yavaş yavaş detaylara inmeye başlayalım. Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben Eskişehir Kimya Mühendisliği mezunu Musa Ekici. 78 mezunuyum. 78'de mezun olduktan sonra da bir sürü şeyler yaptık. En sonunda işte hümik asit işinde karar kıldık. Ülkeme faydalı olan bir şey olduğu için de Türkiye'de 95 senesinde ilk defa ben Avrupa kalitesinde hümik asidi ürettim.
Şu anda hümik asitin ana ham maddesinden başlayarak konuya girecek olursak, Leonardit bildiğim kadarıyla hümik asitin ana ham maddesi. Önce Leonardit'i bir tanıyalım. Arkasından Leonardit'ten hümik asit nasıl yapılır ve ne evrelerden geçerse ne sonuç elde edilire doğru gidelim.
Leonardit binlerce yılda oluşmuş, yani şöyle tarif edeyim, binlerce yıl evvel tektonik hareketlerle toprak altında kalmış bitkisel ve hayvansal malzemelerin zaman içerisinde sıcaklık ve basınç etkisiyle, anaerobik bakterilerin etkisiyle oluşan yani doğal humus, leonardit dediğimiz malzeme. Leonardit dediğimiz malzeme gösterebilir miyim?
Tabii tabii.
İşte gördüğünüz hemen hemen kömür tozuna benzeyen fakat bizim için makbul olan kahverengimsi turuncu renkte olan leonarditlerdir. Bunlar linyitleşmemiş. Linyitleşmeden evvelki faz yani doğal humus dediğimiz malzemedir.
Şimdi bunun içerisinde neler var ki bu kadar etkili?
Şimdi onu şöyle izah edeyim. Şimdi Lokman Hekim'in lafıyla başlayayım ben. Evet.
Lokman Hekim demiş ki kuşluk vakti uyuyanın delirmediğine, ölmüş olanın da diri yaşattığına inanmayana şaşarım. Şimdi kuşluk vakti nedir? Çoğu insan bilmez. Kuşluk vakti köylerden böyle saat 9.30-10 vaktidir. Şimdi herkes işte güçte olması gerekirken bu adam uyursa yani bunun iyi değildir. Şimdi diğer lafı ise burada çok büyük sırlar gizli. Ölmüş olanın diri yaşatması. Yani bu olmasa doğada tabiatın devamı mümkün olmaz. Toprağa düşen bitkisel ve hayvansal atıklar neticede dediğimiz gibi bir takım değişimlerden geçerek işte leonardit veyahut da doğal humus oluşturacak. Doğal humus da yaşamın kaynağı. Yani yeni işe geçecek olan malzemeye zemin hazırlıyor. Ha, Leonardit özellikleri nedir? Leonardit, ben şunu açık ve net söyleyeyim. Allah'ın dünyaya verdiği büyük nimetlerden birisidir.
Evet.
Bu toprağın ana organik maddesidir. Toprakta organik madde olmazsa toprak çalışmaz. Bu toprakta biz yani şöyle doğaya ve bitkilere faydalı olan her şeyi çözünür hale getirip bitkilere veren bitkilerin topraktaki kaşığı diyebiliriz. Bütün faydalı elementlerle çözünür kompleks oluşturup bitkilere yüklerken zararlı olanlara da çözünmez kompleksler oluşturarak inaktivite ediyor. Yani bu malzemede aslında inanın çok büyük bir sırlar gizli.
Evet.
Onun için ben mesela tıbbi malzemeler falan filan imal ederken bu iş bana gelip yansıdığında bununla uğraşmaya başladıktan sonra öbür işlerimi bir kenara bıraktım ve bu işe yöneldim. Çünkü niye? Tarımın, doğanın, dünyanın geleceği, kurtuluşu bu malzemede. Ben hala iddia ediyorum. Yani bugün bizim Elbistan'da işte şey var, termik santralin olduğu bölge var. Ne yapıyoruz burada? Dayanmışız işte kepçeleri kazıyorlar, getiriyorlar. 700-800 kalori değeri olan malzemeden enerji üretmeye çalışıyorsun. Ama bu tarafta 770 bin kilometre kare alan, bunun yüzde yaklaşık 70-80'inde toprak artık pH'i yükselmiş, tarım yapılamaz hale gelmiş. Üzerine ekiyorsunuz ama hiçbir zaman için verdiğinizin karşılığını doğru düz alamıyorsunuz.
Evet.
Ne yapmamız lazım? O zaman oradaki termik santrali durdurup oradaki o hümik asidi yani leonarditi mümkünse çiftçilere bedava olmaksa dağıtıp toprakların yükselen pH'ini bu malzemeyle aşağı çekebiliriz.
Sadece pH'ı düşürmeye mi yetiyor bu malzeme?
Hayır, hayır efendim, pH'ı düşürmeye yeter mi? Şimdi şöyle dediğim gibi toprakta yani %5'in altı organik madde %5'in altı düştü, hayır bekleme. Şu anda Türkiye'de %1-2 civarında. Bunun özelliği toprağa ana organik maddesi dedik ya. İşte bu toprakta ne yapar? Bitkiye lazım olan malzemeleri çözünür hale getirip bitkiye yükler.
Güneş ışınlarını toprağın daha iyi almasını sağlar. Zaman içerisinde yani verimli bir toprak elde etmek istiyorsanız mutlaka bu leonarditi kullanmak zorundasınız.
Yani şu anda piyasada var olan birçok yanlış bilgiler var.
Evet.
Yani toprağa mesela bitkisel hümik asit diye piyasaya sürülen malzemeler var. Şeker pancarından olduğunu biliyoruz biz. Ve buna da hümik asit deniliyor. Leonardit'ten olan bir ürüne de hümik asit deniliyor. Bununla ilgili sizin görüşünüz nedir?
Efendim şöyle bahsettiğiniz konuyu çok iyi bir konuya temas ettiniz. Ben bununla uğraştım. Ne oldu? Biz kalktık hümik asit üretiyoruz. Binlerce yıl evvel oluşmuş Leonardit'i bulup onu iyice elden geçirip yapıyoruz. Bir şey çıktı. Neydi? Bitkisel hümik asit. Efendim %30-35 hümik asit. Mümkün değil. Yani hümik asidin doğasına aykırı olan bir şey. Bu nedir? Şeker fabrikadan çıkan şilempe atacak yer yok. İçerisinde bir takım zarar, yani yüzde azotu falan da faydalı bir şey. Ne yapalım? Biz bunu bitkisel hümik asit diye piyasaya sunalım. Ben bakanlıkla 2 sene uğraştım. Hem analiz yöntemi yanlıştı, hem de bu yapılan şey yanlıştı. Ne yaptık? En son herkes bu olayın farkına vardı. Neticede bitkisel hümik asit diye bir şey olmadı. Yani öyle kısa dönemli hemen şeker fabrikasından çıkan bir şey getirsen hümik asit diye mümkün değil. Dolayısıyla bu yanlıştan dönüldü belli ölçüde. Ama hala bunun satışı yapılıyor. Dediğim gibi yani öyle hümik asit milyonlarca yılda oluşmuş bir malzeme kalkıp da yani bu özelliği ondan iyon exchange dediğimiz bir olay. Yani şimdi hümik asit öyle ki polimer yapıya sahip bir malzeme. Binlerce monomer bir araya gelmiş bir polimer oluşturmuş. Bunda aktif uç dediğimiz iyon exchange yapacak iyonlar var. Mesela hidrojen, metoksil, hidroksil grupları var. Bunlar topraktaki bitkiye yararlı olan elementleri çok kuvvetli katyon tutucu alıp, kendi bünyesine alıp bitkiye aktarma yapıyor. Hadi şilempe bunu yapsın bakayım. Nasıl mümkün? Mümkün değil. Dolayısıyla yani şimdi dünyada iki tane hümik asit işinde uzman insan var. Birisi Amerika Doktor Faust, öbürü Spartak Aliyev Rusya'da. Tabii biz okuduğumuz yayınlardan bunları şey yapıyoruz. Mesela Doktor Faust'un söylediği bu malzeme öyle sihirli bir malzemedir ki bunun ne yaptığını görmek için bunu alıp denemeniz lazım der. Spartak Aliyev de aynı şekilde aynı fikirde bir takım şeyleri vardır. Yani hümik asidi ehil ellerde düzgün, mesela hümik asit dediğimiz malzeme normalde katı bir malzemedir. Bunun kullanabilmesi için potasyum hidroksit dediğimiz bir bazla Tuzunu oluşturmamız gerekiyor. Biz bunu buradaki gördüğünüz sistemde, devam edebilirim değil mi? Burada gördüğünüz sistemde biz bunu yapıyoruz. Mesela ne yapıyoruz? Kendi yaptığımız laboratuvar çalışmalarıyla da gerekli oranları reçeteye hazırladık. İşte reaktörlerimiz var. Reaktörler belli ölçüde ısıtılacak. İşte yükleme helezonu. Bunu alıyoruz. Laboratuvar çalışmanın neticesine göre belli miktar suya belli miktar potasyum hidroksit ilave ediyoruz. Ondan sonra Leonarditimizi veriyoruz. Daha sonra bizim özel uyguladığımız, yani bu 4, 5 bin, 10 bin tane monomer yan yana gelip bir polimer zincir oluşturuyor dedik ya. Biz bunları aktifliği artması için sıvı fazla oksidasyonuyla cutting yapıyoruz. Yani belli noktalardan kesip özelliğini bozmadan 400-450 seviyesine getirip aktif uç sayısını arttırıyoruz. Dolayısıyla karıncalar gibi, yani topraktaki elementleri daha çok bünyesine alıp daha çok aktaran şeyler üretiyoruz.
Şimdi şöyle sorayım o zaman ben. Leonardit'in bulunduğu yatak önemli bildiğim kadarıyla. Evet. Aldığımız maden damar önemli. O aşamadan başlayıp bir hümik asit haline gelene kadar ve hümik asit haline geldikten sonraki aşamayı da dışarıda bahçemiz var. Orada nasıl kullanılacağıyla ilgili detaylı bilgileri vererek bu işi nihai hedefe eriştirelim istiyorum. Şu anda madenden nasıl alıyoruz, nasıl hümik asit haline getiriyoruz konuşalım.
Şimdi şöyle, <clears throat> biz Türkiye'nin belli bölgelerinden çıkan işte lignit dediğimiz yataklar dediğimiz yataklardan çeşitli numuneler aldık. 250, 300, 500 numune üzerine çalıştık. Bizim istediğimiz Leonardit, şimdi iki tür şey var, fosil var, yani Leonardit var. Mesela reçine ağaçların fosili var, bir de reçinesiz ağaç fosili var. Mesela meşe gibi öbürü. Bizim için makbul olan reçinesiz ağaç fosili. Biz onlarla çalışıyoruz. Onlar daha uygun. Türkiye'nin belli bölgelerinde çok miktarda var bunlardan. Ve dediğim gibi bir de renk olayı. Yani turuncu tam siyah değil ve turuncumsu kahverengi olan. Çünkü niye? Fulvik asit oranı yüksek Leonarditler. Onları alıyoruz biz. Bunu nasıl? Diyelim ki veyahut da Elbistan'dan gelecek. Elbistan'ınki de fazla değil. Elbistan'da işte orada tanıdığımız insanlar var. Onlara tarif ediyoruz. Diyoruz ki bize ocaktan kırılmadan kesek halinde bunları biz kamyonlarla 24-25 tonluk kamyonlarla geliyor bize. Biz bunları alıp önce laboratuvarımıza rutubet tayini yapıyoruz. Organik madde tayini yapıyoruz. Hümik ve fulvik asit tayini yapıyoruz. Ondan sonra bir reçete hazırlıyoruz. Bu arada geldiğinde bunun içerisinde mesela kil tabakaları var. Yandan bakıyoruz şöyle. Kil tabakasını baltayla elemanlar ayırıp tertemiz hümik asit. Ama yine bunun içerisinde binlerce yıl evvel o bölgede yaşamış işte salyangoz kabukları, fosil atıklar var. Onlarla beraber mecburen onları ayıklamak mümkün değil. Onunla beraber reaktörümüze reçeteye göre şarj ediyoruz. Yaklaşık hemen hemen 8-10 saat, ilk etapta 8-10 saat Bu ekstraksiyon dediğimiz işlemi yapıyoruz. Sıvı faz oksidasyonumuzu yapıyoruz. Sonra alıp analizini yapıyoruz. Analizde işte dediğimiz gibi yani biz %12'lik sıvı hümik asit hazırlıyoruz. Tutuyorsa eyvallah diyoruz. Ondan sonra dekantasyon tanklarını alıyoruz. Dekantasyon tanklarında bekleterek içindeki oluşan tozların ayrılmasını sağlıyoruz. Veyahut da dekantör dediğimiz ayrıca döner sistemle de bunu ayıklamamız mümkün. Aldıktan sonra tekrar analiz yapılıyor. O analize göre ya bidonlama yapıyoruz veyahut da bitkiye faydalı olması için mikro element şelatlarını oluşturuyoruz. Demir, bakır, çinko, mangan, manezyum ilavelerini yapıp yaklaşık bir günde onlarla beraber karıştırarak mikro element şelatlarını oluşturuyoruz. Niye oluşturuyoruz bunu? Çünkü Türkiye'nin toprakları şu anda %80-85'e yakın bazik toprak. Bazik toprak ve mikroelement eksikliği var. Olsa bile bazik toprak olduğu için bitki bu şeyi alamaz. Yani mikroelementlerden yararlanamaz. Mikroelementler olmadığı zaman da verim yüksek olamaz. Dolayısıyla her ihtimale karşı biz burada mikroelement yüklemesi yapıyoruz ve humat doğal humik asit şelat oluşturuyoruz. Mesela demirin, bakırın, çinkonun, mangan, manezyumun oluşturuyoruz. Yani bitkiye lazım olan her şeyi
İçerisine yüklüyoruz.
İçerisine yüklüyoruz. Ondan sonra gerekli süzme işleminden geçtikten sonra damlama uçlarını tıkama yapmasın diye ve analize bidonlayıp piyasaya veriyoruz.
Şu anda hümik asit aşamasını ta madenden buraya kadar getirdik. Orada bir şey dikkatimi çekti benim. Fosilin iki tür olduğunu, farklı farklı şeylerden oluştuğunu. Bu damarı nasıl anlıyorsunuz?
Şimdi dediğim gibi şimdi biz bunu laboratuvarda çalışırken öğüttüğümüz zaman da eğer reçineli ağaç fosili ise küçük küçük çok sert kehribar kristalleri vardır ve onu ısıttığımız zaman da bize bir çıra kokusu verir böyle biz. Hani onu anladığımız zaman ha deriz tamam kardeşim sen şurada bir dur. Biz öbürünü kullanalım. Çünkü Ya, yaramaz değil, yarar da ama öbüründen yaptığımız daha makbul bir hümik asit oluyor.
Bu bizim işimize yaramaz. Yani o zaman şu geliyor. Bizim insanımız şu anda kulaktan dolma duymuş olduğu bilgilerle işte Leonardit'i herhangi bir yerden alıp toz halinde de tarlama eksem biz bundan faydalanırız mantığıyla Türkiye'nin çeşitli yerlerinde böyle 25 kiloluklu ambalajlarla Leonardit tarzında satılan ürünler var. Ve bu da vatandaş bunu nasıl olsa Leonardit toprağa faydalıymış. Toprağın içerisindeki işte var olan doğallığı artırıyormuş diyerekten bunu alıyor ve bilinçsizce kullanıyor. Bununla ilgili sizin öneriniz var mı?
Şöyle dediğim gibi biz ilk önce o Leonardit'in renginden, yani ilk baktığınızda renginin tam siyah değil, kahverengimsi turuncu renk, biraz kahverengimsi olmasını isteriz. Şimdi kalori değeri yüksek olan malzemelerin bu hümik asit özelliği veyahut da etkinliği biraz azdır. Şimdi biz sadece Leonardit'ten hümik asit yapmayı tarif ettik. Aslında Leonardit'i direkt kaliteli Leonardit'i tarlaya uygulamak. Yani pH'i düşmüş toprakların, yükselmiş toprakların pH'ini aşağı çekmek için bu organik maddeyi direkt uygulamak da ülkemiz için çok faydalı bir olay olacak. Yani illa sıvısını kullanayım diye bir olay da yok.
Sıvıyla katı arasındaki yani kullanımdaki fark ne?
Şimdi efendim şöyle, sıvı anında kullanıyorsunuz. Sıvının bir de şu var, sıvı hümik potasyum mat çözeltisinin amfoter özellik dediğimiz bir özelliği var. Yani asit karşısında baz, baz karşısında asit özellik gösterir. Onu kullanırsınız, hemen faydasını alırsınız. Leonardit'i uyguladığınız zaman uzun vadeli.
Yani yıllar alabilir mi?
Ya şöyle, yani hemen faydasını görürsünüz de toprakta kalıcı olabilir. Fazlasının hiçbir zararı yoktur. Hiçbir zaman içinde toprakta eğer Leonardit varsa o toprağın, tarlanın pH'inin 7'yi geçmesine müsaade etmez. Niye? 7'ye geçmesi kendi kendine baz, asit, tuz oluşturarak çözünme ve toprakta hemen, yani kesinlikle toprak pH'i 7'yi geçmez. Geçmedi zaten bizim istediğimiz bu. Normal tarım yapacak toprakların pH'i yani 5,5 ile 6,5 arası idealdir. Bunu yaptığınız zaman toprak çalışan toprak demektir. Çalışan toprakta da verim yüksek olur.
Evet, şimdi hümik asit nasıl yapılıyor, Leonardit nasıl geliyor, nasıl sonuca erişiyor sizden dinlemiş olduk. Şu anda da burada yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili de bilgileri almış olduk. Yapacağımız şey buradaki hümik asiti toprağa nasıl uygulayacağızı çiftçilerimize doğru bir şekilde gösterirsek, yani dışarıda bahçemiz var, bahçedeki ağaçların dibinde yapacağımız küçük bir uygulamayla aynı zamanda çiftçilerimize de doğru bilgilendirmiş olacağız diye düşünüyorum. Onun için de diyorum ki haydi beraberce buradan hümik asitimizi alalım. Toprakta nasıl uygulayacağız onu da sizin dilinizden çiftçimize dinletelim.
Tabii şimdi ben buraya hümik asit üreteceğim yere, işte burada o karar verdiğimizde dikkat edersen sadece girişlere beton attım. Diğer taraflar tamamen benim bahçem. İmkanımız bu kadar. Niye? Ürettiğimiz hümik asidin denemelerini yapmak. Dolayısıyla işte bahçede bir takım ağaçlar, meyve ağaçları, ondan sonra yazın domates, biber, salatalık, yani daha zenginleştirmek, hümik asidi daha idareye getirmek için
O zaman bahçede uygulamalı şekilde diğer detaylı soruları da uygulamada verelim diyoruz ve bahçeye doğru yola çıkıyoruz. Evet değerli dostlar, biraz önce içeride bir humik asit nasıl yapılır öğrendikten sonra biliyorsunuz ki toprak, bu yapmış olduğumuz tüm çalışmalar görmüş olduğunuz bu toprak için. Toprak bizim her şeyimiz. Toprak olmazsa <clears throat> insanoğlu da olmaz. Onun için toprağa doğru değeri verdiğimizde doğru sonuçları elde edeceğimizi bildiğimiz için ehil insandan bu toprağa nasıl doğru değer verelim ki ne sonuç elde ederimizi şimdi soralım. Evet Musa Bey, şu anda yapmış olduğumuz ürünü topraktan nasıl kullanırsak ne sonuç elde ederiz?
Şu anda bir ceviz fidanımızın başındayız. Şimdi bunu gübreleyeceğiz ve hümik asit vereceğiz. Bunu vermemiz doğru yapabilmek için biz iz düşüm dediğimiz, yani yapraklı çapın, diyelim ki bu ağacın yapraklı çapı işte 2 metre. Bunun yarısı 1 metre. Merkez bir çapı bir merkeze ağaç olmak üzere 1 metre, yani gövdenin 50 santim sağ ve soldan bir simit şeklinde bir açıklık oluşturuyoruz. Evet. Bir kanal oluşturuyoruz. Çünkü niye? Ağacın kılcal kökü, besin alan kılcal kökü bu bölgededir. İz düşümdedir. Bir de ağacın ana gövdeyi mesela su dediği zaman ne yapar burada? Mantarlaşma olur ve ağacın oradan dış kabuğu zarar görür. Bunu önlemek için de o iz düşüm oluşturuyoruz. Onu oluşturduk. Şimdi buraya ilk önce besleyici gübremizi.
Evet, onunla ilgili de biraz bilgi verebilir misiniz?
Şimdi şöyle, mesela hümik asit ne yapar? Toprakta bulunan elementleri alır, bitkiye yükleme yapar. Bir de kılcal kök oluşumunu teşvik eder. Şimdi kılcal kök oluştu. Bitki besin isteyecek. Şimdi hümik asit topraktaki besin elementlerini çözdü, verebildiğini verdi. Ama şimdi daha bitkinin bir besine ihtiyacı var. Ekstra ihtiyacı var. Bunu yapmamız için ne yapıyoruz? Biz özel bir gübre hazırlıyoruz. Özel kaplama gübre dediğimiz gübreyi hazırlıyoruz. Bunda NPK artı mikroelementler ve leonardit içeriyor. Bunu verdiğimiz zaman ve hümik üzerinde sulu hümik asidi verdiğimiz zaman bitkiye lazım olan her türlü bitkinin besin elementini vermiş oluyoruz.
Evet, o zaman şöyle uygulamalı bir şekilde gösterelim. Nasıl veriyoruz? Değerli dostlar, şu anda ağacımıza Önce gübreyi.
Şu anda
Gübreyi.
besleyici
Evet. Gel. Böyle gel abim.
Besleyici granül gübremizi veriyoruz.
İz düşümü şeklinde.
Şu ağaca yaklaşık 1 kiloya yakın.
Evet değerli dostlar, görüyorsunuz. İz düşümü şeklinde önce granül gübremizi veriyoruz. Görüyorsunuz. Etrafına tamamen bilyeler şeklinde bu. Yayılıyor.
Bunda bitkiye lazım olan NPK artı mikro elementler ve organik madde var.
Şu anda bunu verdik.
Bunu verdik.
Arkasından yapmamız gereken şey, şu anda görüyorsunuz. Bunlar sadece siz olayı algılayabilirsiniz diye küçük yapılan bir çalışmadır. Sizlerde mutlaka büyük araziler vardır. Burada damlama sulamalarınız vardır. Büyük tanklarınız vardır. Onlar üzerinden bunları rahat bir şekilde verebilirsiniz. Evet, şu anda da hümik asidin uygulamasını değerli üstadımızdan Musa Bey'den detaylı bir şekilde dinleyelim. Buyur Musa Bey.
Şimdi granül gübresini attık. Yani besleyici NPK artı mikroelementler ve lor içeren granül gübremizi attık. Şimdi ne yapacağız? Bunun organik forma dönüşmesini sağlayacak ve bitkinin çok kolay almasını sağlayacak. Yaklaşık bu ağaca yani vereceğimiz hümik asit 50-60 gram civarında olacak. Bunu da göz kararı suya katıp
Evet. Görmüş olduğunuz gibi iki
hemen suyun içine dağıldı. Şimdi ne yapıyoruz bunu?
Evet.
Bu granül gübrenin üzerinden
Yani hiçbir şekilde karıştırmaya gerek yok değil mi?
Yok yok yok. Döküyoruz, o alabildiğini şimdi alacak. Alamadığını yağmurlar yağdıkça yağmur suyla beraber.
Evet, şu anda iz düşümü şeklinde hümik asitimizi de ağacın dibine veriyoruz.
verdik. İstersek biz bunu normal suyla havuzu tamamen doldurur ve almasını sağlarız.
Evet. Ha, direkt sulama yöntemiyle.
Tabii tabii, bu işlemi yaptıktan sonra hortumla da veya damlama sulamayla da yapabiliriz. Ha, bu işlemi yaptıktan sonra sulama aralığına göre istersek suladığımız kısmı kapatır, damlama sulamayı çekeriz.
Şu anda çiftçilerimizin sorusu şu olacak. Bu hümik asiti biz hangi aralıklarla yılda kaç defa verelim?
Şimdi şöyle, normalde hümik asidi mesela ilk seferde biraz fazla yükledik ama ondan sonra mümkünse damlama suyuna diyelim ki ton başına ton başına 1 litre 2 litre olacak şekilde su damlama tankına ilave edip her zaman verebiliriz. Besleyici gübreyi yılda 3 sefer Sonbaharda veriyoruz. Yağmur karşılığı kökü iniyor. Daha sonra baharda zaten onun etkisiyle ağaç çok iyi gelişecek. İyi meyve verecek. Bir de meyve büyümesi, işte diyelim ki fındık büyüklüğüne falan geldiği zaman yine bir şey yapacağız. Gübre uygulaması yapacağız. Bir de dedim ki sonbahar, yani dönüşüm olarak hemen yılda 3 sefere geliyor.
Peki bir başka soru, bu ağaçlar için verilen bilgi, bir de normal hububat için, yani yıllık bitkiler için yapılması gereken, ya bir toprak hazırlanırken hümik asit verilmesi doğru olur mu?
Şimdi şöyle efendim, mesela biz bunu tahılda, buğdayda kullandırırken çiftçi iki türlü kullanabiliyor. Birincisi tohumu eker ekmez holdere doldurup atıyor. Veyahut da o şöyle, hele arkasında bir de yağmur yağarsa buğdayın çok iyi gelişmesini, çimlenmesini sağlıyor. Eğer bunu yapmıyorsa bahar, Nisan ayında yabancı ot ilacı kullanma zamanı dönüme 1 veya 1,5 litre hesabıyla hümik asidi yabancı ilaç koyduğu tanka koyup tarlasına atıyor.
İlaçla birlikte verilebilir mi?
Yabancı ot ilacıyla beraber verilebilir.
Ya herhangi bir birine karşı bir tepkimesi olabilir mi?
Zaten yok. O ona göre kurgulanmış, o şekilde yapılıyor. Yani pütürleşme olmayacak, birbirine şeyin etkisini yok etmeyecek. Şimdi hümik asit uygulanan buğday tarlalarında buğdayın çimlenmesi çok güzel olur. Yaprak ayası geniş, koyu yeşil bir renk alır. Gövde sap kalınlaşır. Mikroelementlerinden dolayı da çok iyi tane doldurur. Böyle kızıl, koyu kızıl bir renk alır. Şimdiye kadar kullanmış olan arkadaşlar selam olsun. Zaten onlar biliyorlar bizim hümik asitimizin ne olduğunu. Yani dediğim gibi hümik asit inkar, yani faydası inkar edilmeyecek bir ürün ama doğru yapılırsa.
Evet, bunun zamanlaması, kullanması ve suya verilecek oranı çok önemli.
Evet. Yani o önemli ama biraz fazlasının olması da pek o kadar şey değil yani.
Zararı yok.
Zararı yok.
Evet, şu anda değerli dostlar görmüş olduğumuz gibi bir arazide hümik asit nasıl kullanılır detaylı bir şekilde sizlerle Musa Bey'in dilinden dinlemiş olduk. Musa Bey bugüne kadar memleketimize çok büyük faydalar sağlayan bu işlerle ilgili bir mucidimiz. Onun için ondan gelen bilgiler bizim için baş üstüne ve çiftçilerimize de biz bir nebze bu konuyla ilgili bilgi aktarıp onların doğru uygulama yapabilmelerine vesile olabildiysek ne ala, ne ala diyoruz. Kendimize bundan dolayı da bir pay çıkartıyoruz. Ehline soralım olarak arazilerde de sizlerle buluşmak üzere diyoruz. Şimdilik buradan ayrılıyoruz efendim.